Herkese merhaba, ben Mert. Bugün sizlerle Minecraft Parkur'un ilk bölümünde birlikteyiz. Yanımda Kutay var. Yapabilirsem webcam ekleyeceğim.
Merhaba arkadaşlar. Hadi kanka gidelim.
Dur bu taraftan. Oyna bu, oynadığımız map'in adı Piramit. Ve hemencecik lag oldu.
<laughs> Herkes de mi oldu?
Bilmem. Durdum bak, yine duruyorsun. Her neyse, ben oyuncuları kapadım şu an. Bat. Direkt checkpoint'e geldim.
Kapat sen kanka öyle.
Kapadım. Oh, ölüyorum. <gasps> Yuh, çok geri attı.
Tamam kapat sen. Ben vallahi gidiyorum şu an.
Beni dört beş şey geri attı.
Hı.
Yardır. Zıpla. Düştüm.
Oo, ikiletti Allah'ım.
Niye ikiletiyor bu?
Abi ya en aşağıya gel.
Bu ne lan, geçemiyorum bir bölümü. Şu an suda yüzüyorum.
Hadi lan.
Aynen. Geçti ama.
<laughs>
Pa. Ay.
Uf yere düştüm.
Au. Geçeceğim. Sen neredesin?
Ben en alttayım. Sulu yerde. Düşüp duruyorum.
Geçeceğim. Geçeceğim. Şu an suda yüzdüm. Kalktım.
Hı, neye mi düştün?
En üste düştüm. Bu videoyu izlerken gıcık olacağım. Lan. Nasıl düşüyorum? Nasıl düşüyorum? Suda yüzüyorum ya. Bu nasıl lag? Saate attım şu an. Ver onu bana. Gel oh. Oh. Daha. Yine suda yüzüyorum. Şu saati ver bari. Aa yine.
Korkuyorum ikiletecek
Sen neredesin lan? Beni geri atıp duruyor.
diye. Parkuru bitiriyorum ben.
Bitirme bitirme, beni bekle. Hop. Hop. Hoba. Tamamdır. Geçtim, iki saattir geçemediğim yere.
Bir atlama yerim kaldı gel. Sakin ol yavaşça gel.
Geliyorum. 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 Geleceğim. Uç, uç, uç. Tamamdır. Merdivene geldim.
<laughs>
Daha orada mısın?
Evet.
Ben en üstündeyim.
Nasıl çıkacağız lan burayı? Nasıl çıkacağız burayı? Şşt Kutay. Kutay.
Alo.
Alo.
Yedi tane yemesi gerekiyordu. Neden bir tane yedi zaten?
Kutay.
Hı. Düştün mü?
Nasıl çıkacağız? Hayır, nasıl çıkacağız?
Efendim.
Nasıl çıkacağız? Nasıl?
Neredesin ki sen?
O sulu yerin oradayım. Hop, çıktım. Buradan sonra ne yapıyoruz? Hop. Hop, tamamdır. Ve evet, Skype bağlantımız koptu. Müthiş. Müthiş. Yapacağım. Yuh. Burak bu kadar da geri atılmaz yani. Kutay neredesin? Kutay bana gel. Uh. Hadi. Yapacağım. Bitti. Budur. Budur. O zaman bir bölüm daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.